Şampiyonlar Ligi müziğiyle büyüyen, şimdi o müziğin ritmine gol atan bir canavardan bahsedeceğim bugün. Erling Haaland nereye gidiyor? Bu sezon o kadar fantastik bir formla başladı ki artık gol sayısı maç sayısını zaten geçmişti ama neredeyse ikiye katlayacak boyutta. Üstelik bunun üstüne Cristiano Ronaldo'ya ait Şampiyonlar Ligi rekorunu da kırma ihtimali oldukça yüksek. Gelin neler oluyor neler bitiyor Haaland'ı birazcık konuşalım. Ama önce beğeni butonuna basmayı unutmayın. Haaland şu ana kadar bu sezonda Şampiyonlar Ligi, Premier Lig ve Norveç formasıyla on altı maçta yirmi altı gol üç asistlik bir performansa imza attı. Burada tabii ki sadece rakamlar değil, oyuncunun Manchester City'deki etkisi, sürdürülebilir bir şekilde şu anda bunu devam ediyor oluşu ve mental dönüşümü gerçekten dikkat çekiyor. Artık yalnızca böyle fiziksel, sadece basayım gideyim koşayım forveti değil, Guardiola'nın sistemin içindeki bir denge noktası olmaya başladı. Burada da özellikle bu gelişimiyle ilgili bir açıklaması var. Her zaman fiziksel olarak hazır olabilirsiniz ama önemli olan mental olarak da hazır olmanız diyor ve bunu da özellikle geçen yıl Aralık ayında baba olmasına bağlıyor. Oğlunun doğumundan sonra artık futboldan daha iyi kopabildiğini söylüyor. Bu onu sahada daha sakin, daha odaklı biri haline getiriyor. Zaten geçmişe baktığınızda futbolcuların baba olduktan sonra performansındaki artış genelde duygusal olgunluk ve stres yönetimiyle de oldukça bağlantılı. Örneğin Phil Foden gibi bazı oyuncuların genç yaşta zaten baba olması onlardaki sorumluluk bilincini de arttırdığı için saha içerisinde takımdaşlık duygusunu birazcık daha olgun hale getiriyor. Haaland da bunu bir tür mental bir detoks olarak görüp artık eve gittiğimde futbol falan düşünmüyorum diyor. Eskiden hatırlayacaksınız çocuk zaten sadece Şampiyonlar Ligi müziği dinliyordu. Yani sadece bununla motive oluyordu. Ama belki de mental olarak o doyuma ulaşması artık sahada daha rahat hareket etmesini de sağlıyor. Ama bir yandan da tabii ki Pep Guardiola'ya şu soru da geliyor. Yani Manchester City'nin bütün golleri <laughs> neredeyse Haaland atıyor ve bu böyle gidebilir mi? Tabii ki Guardiola da diyor ki yani biz sadece Erling'de bir plan yapamayız. Ancak şu ana kadar Manchester City'nin ligde attığı yirmi golün on üçü doğrudan Erling Haaland'dan geldi. Bu da gollerin yüzde altmış beşine tekabül ediyor. Ki geçmişe baktığımızda tarihte bir şampiyon takımın en fazla gol bağımlılığı yüzde kırk iki idi. O da Alan Shearer'ın doksan dört doksan beş sezonundaki efsane performansına dayanıyor. Ama bu kadar bağımlı bir yapı gerçekten sürdürülebilir mi City tarafında, buna da bakmak gerekiyor. Şu ana kadar Foden, Nunes, Reijnders, Cherki gibi oyuncuların skor katkısı çok zayıf. Guardiola'nın planı ise Haaland gollerini atmaya devam ederken diğerleri de yavaş yavaş ritmini bulsun şeklinde. Ancak şu anda City'yi gerçekten sadece Haaland ayakta tutuyor dersek çok da abartmış olmayız bence. Tabi burada ilk başta söylediğim rekor da çok önemli bir yer tutuyor onun için. Çünkü Şampiyonlar Ligi'ni, Şampiyonlar Ligi müziğini bu kadar önemseyen bir adam için Şampiyonlar Ligi'nde tarihi bir rekor şu anda geldi sayılır. on iki maç üst üste Şampiyonlar Ligi maçlarında gol atarak Cristiano Ronaldo'ya ait olan rekoru yakaladı ve on üçüncü maçta da tarihin bir cilvesi var. Eski takımı Borussia Dortmund'a karşı oynuyor. Eğer on üçüncü maçta da Dortmund'a karşı gol atarsa bu rekorun tek sahibi olacak ve gerçekten bu inanılmaz bir sayı bence. Tam on üç maç üst üste Şampiyonlar Ligi'nde gol atmaya devam ediyorsunuz. Zaten şu ana kadar elli bir maçta elli üç gol ve beş asisti var. Bu arada asist sayısı birazcık düşükmüş ama tüm zamanlarında en iyi gol bölü maç oranına sahip. Tam bir virgül sıfır dört ile birlikte.
Sadece yirmi beş yaşında olmasına rağmen tarihin Şampiyonlar Ligi'ndeki ilk on golcüsü arasına da girdi. Ve bu tempoyla giderse Ronaldo'nun rekorlarını şu anda on yıl erkenden zaten yakalıyor. Ve belki de Ronaldo'nun Şampiyonlar Ligi tarihinin en çok gol atan rekorunu da böyle giderse geçecek. Yani City'de veya diğer büyük takımlarda oynamaya devam ettiği sürece zaten Şampiyonlar Ligi'ndeki maç sayısı da artıyorken geçmesi çok da imkansız gözükmüyor. Tabii burada Guardiola'nın katkısı da çok önemli. Zaten kendisiyle ilgili ona en çok ihtiyacımız olduğu anlarda bize taze anlar sunuyor diyor. Artık sadece bitirici değil, oyunu okuyabilen, savunma boşluklarını manipüle eden bir oyuncuya dönüştüğünden bahsediyor aynı zamanda Pep. Çünkü eskiden Haaland sadece bekliyordu ve o şekilde bitiriyordu. Şimdi yarı şansları da gole çeviren bir oyuncu haline geldi. Hatta Brentford maçında havadan gelen topu iki stoperi sırtlayarak pas yaptı. Everton'a karşı neredeyse sıfır açılı bir pozisyondan gol çıkardı ve artık sadece top ayağına gelince bitiren bir target man şeklinde pasif bir bitirici değil, gerçekten aktif bir tehdit haline geldi ki zaten hem önde presi hem savunmadan gelen uzun topları kontrol edip bitirebilmesiyle daha komple bir forvete doğru dönüşüyor Haaland. Tabii şu anki gidişiyle birlikte kendi en iyi sezonu olan yirmi iki yirmi üç sezonunda geçmeye büyük bir aday gibi gözüküyor. Orada da Ballon d'Or'a gerçekten çok yaklaşmış. Ancak orada da Lionel Messi gerçeğiyle yüzleşmek zorunda kalmıştı. yirmi iki yirmi üç sezonunda oyuncu elli altı gol ve dokuz asistlik bir performans göstermiş. Şampiyonlar Ligi, Premier Lig ve F A Cup'la üçlemeyi yapmıştı. Şimdi de dediğim gibi benzer bir çıkışta, ancak bu sefer en büyük avantajı bence Norveç'te Dünya Kupası'na gidecek olması. Norveç'in şu anda iki bin yirmi altıya gitmesi çok büyük bir ihtimal ama tabii ki bu yine de Ballon d'Or için yetmeyebilir. Sonuçta Şampiyonlar Ligi'ni de kazansanız, Premier Ligi de kazansanız, F A Cup'ı da kazansanız Lionel Messi çıkıp Dünya Kupası'nda şov yaparak kazandığı zaman o zaman eliniz boş dönebiliyorsunuz. O yüzden de Norveç'in Dünya Kupası'na bir yerlere gitmesi gerekiyor ki şu ana kadar Norveç'in elemelerdeki performansı da oldukça göz doldurucu bence. Ve yine hani Messi'nin Arjantin'e ne yapacağı, Mbappe'nin işte orada Dünya Kupası'nda ne yapacağı, aynı şekilde İspanya'nın Lamine Yamal'ın ne yapacağı çok belirleyici olacak bence Ballon d'Or'da. Ama dediğim gibi Norveç'te bir çeyrek final, yarı final gibi ya da orada çok fazla gol atacağı bir bireysel performansla bambaşka bir noktaya gidebilir. Yine de şimdilik bireysel olarak belki de aktif, belki Harry Kane'le birlikte dünyanın en formda oyuncularından biri olduğunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Şampiyonlar Ligi ya da kendi temposundaki geleceğine baktığımız zaman da şunu söyleyebilirim. Ronaldo'nun rekoru yüz kırk gol. Haaland yirmi beş yaşında, şu anda elli üçte. Yani bu tempoda giderse otuz bir otuz iki yaşında Ronaldo'yu geçecek gibi gözüküyor. Ki Ronaldo'nun otuz beş otuz altılara kadar Şampiyonlar Ligi'nde oynadığını, hatta otuz yedi otuz sekize kadar mı oynadı? Bayağı oynadı ya Şampiyonlar Ligi'nde. Böyle düşündüğümüz zaman yani Haaland'ın bambaşka bir seviyeye gitme ihtimali var. Dediğim gibi maç sayısı zaten arttı. Yine Guardiola gitse bile Guardiola sonrasında da sistemin merkezinde kalabilecek bir golcü. Çünkü oyunu onun üzerine kurduğunuzda, ona gol attırmak üzerine kurduğunuzda adam atıyor.
Ve burada yani hangi oyun sisteminde oynadığının çok bir önemi yok bence Erling Haaland'ın. Tek önemli yanı çok fazla sakatlanmaması gerekiyor. Çünkü geçtiğimiz sezonlarda bu gol düşüklüğüne sebep olmuştu. Yine muazzam girdiği sezonlarda sakatlıklarla birazcık geriye gitmişti. Ama o artık sadece bir süper atletten ziyade futbolun oyununda, yani oyun içinde çözmüş bir makineye dönüşüyor. Ama dediğim gibi önemli olan bu kadar yoğun yükü ve psikolojik baskıyı ne kadar uzun vade kaldırabileceği. Çünkü bir Cristiano Ronaldo, bir Lionel Messi olmak istiyorsanız, o kadar gollere ulaşmak istiyorsanız yani yirmi senelik çelik gibi sinirlere de hakim olmanız gerekiyor. Bunun için de şimdilik dediğim gibi çocuk yapmış olması, bir çocuk sahibi olmuş olması onu birazcık daha sakinleştirmiş gibi gözüküyor. Şu an sadece rekor kırmıyor Haaland ve modern futbolun nasıl yaşandığını da değiştiriyor. Çünkü forvetler artık bitmiş gibiydi. Guardiola bitirmiş gibiydi ama Guardiola bile forvet kullanmaya başladı ve artık belki de bu sahte dokuzların bittiği, böyle canavar forvetlerin geldiği, saf içgüdüyle oynayan dokuz numaraların geldiği bir duruma doğru dönüyoruz. Eğer bu tempoyu sürdürürse dediğim gibi belki de Cristiano ya da Messi ile, belki de tarihin tamamıyla Pele'lerle, Maradona'larla karşılaştırılacak bir noktaya doğru gidebilir ama gol sayısında. Çünkü onlar kadar da futbola böyle çok yakışan bir futbolcu olduğunu söyleyemeyeceğim. Ama siz ne düşünüyorsunuz? Erling Haaland sizce o seviyelere çıkabilir mi? Umarım bu podcast'ten sonra düşüşe geçmez ve rekoru kırar ama ben şimdiden kendisine, <laughs> City'ye, City'li taraftarlara başarılar diliyorum. Gelecek podcast'lerde görüşmek üzere.